Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 5. sınıf Türkçe dersiyle çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bugünkü çalışmamızda çok anlamlılıktan, gerçek, hayal ürünü ve abartılı ifadelerden ve bunun yanında söz sanatlarından hangi söz sanatları? Kişileştirme, konuşturma, benzetme ve abartmadan bahsedeceğiz. Konuyla ilgili de örnekler çözerek konuyu pekiştirmeye çalışacağız. Öncelikle çok anlamlılıkla başlıyoruz arkadaşlar. Çok anlamlılık bir sözcüğün birden fazla anlam bildirme özelliğine denir. Yani bir sözcük, biliyorsunuz ki Türkçe'de bazı sözcükler birden çok anlama gelebiliyor. Biz buna ne diyoruz? Çok anlamlılık diyoruz. Arkadaşlar Türkçe'de bazı sözcükler tek, bazı sözcükler ise çok anlama sahiptir. Örneğin batmak sözcüğü sandal bir anda su alınca batmıştı cümlesiyle bir sıvının üstündeyken içine gömülmek anlamında kullanılır. Bakın suyun içerisine gömülme durumu batma anlamında kullanılmış. Güneş bulutların arkasında batıyor cümlesinde ise dünyanın dönüşü dolayısıyla güneş, ay ve yıldızın ufkun altına inmesi anlamında kullanılıyor. Yani buradaki anlamla buradaki anlam farklı gördüğünüz gibi. Bir diğer anlama bakalım. Yolda giderken ayağına diken batmış cümlesinde saplanmak anlamında kullanılmış. Bakın hala batmak sözcüğünü farklı farklı anlamlarda kullanıyoruz. Bir diğer örneğe bakıyoruz. Şirketi son krizde battı, yani iflas etmek anlamında kullanılmış. Arkadaşlar böyle durumlarda hemen sözcüğü cümle içerisinde eş anlamlısıyla kullanın. Eğer battı ifadesini iflas etmek anlamında burada kullanamıyorsanız demek ki farklı bir anlam söz konusudur. Bakın şurada kullanalım. Yolda giderken ayağına diken iflas etmiş. Gördüğünüz gibi olmuyor. Demek ki buradaki anlamla buradaki anlam birbirinden farklı olmuş oluyor. İşte biz böyle anlamlara çok anlamlılık diyoruz. Şimdi de arkadaşlar gerçek, hayal ürünü ve abartılı ifadelerden bahsediyoruz. Gerçeği ifade eden cümleler günlük hayatta karşılaşabileceğimiz olaylardır. Arkadaşlar bu durumda olağanüstü varlıklar veya durumlar söz konusu değildir. Yani gerçekte karşılaşabileceğimiz olaylar ve durumlardır. Hayal ürünü cümlelerde ise gerçek hayatta olmayacak, hayal gücümüze dayanan durum ve olaylardır. Bu cümleler kurgulanmıştır. Yani gerçekte yoktur, hayalde gerçekleştirilmiştir. Örnek verelim. Dışarıda yağmur yağdı, sonra güneş açınca bir gökkuşağı belirdi. Gerçekten de gerçekte olabilen bir durumdur. Bu nedenle gerçek bir ifadedir diyoruz. Bulutların arkasında bir görünüp bir kaybolan gökkuşağı bize oyunlar oynuyordu ifadesi. Gökkuşağı biliyorsunuz ki oyunlar oynamaz. Bu nedenle bu ifade bir hayal ürünü ifadedir diyoruz.
Gelelim abartılı ifadeye. Arkadaşlar abartı ifadesinin diğer adı yani eş anlamlısı mübalağadır. Bunu da bilmeniz açısından yazıyorum. Mübalağa sözcüğü ile abartı ifadesi eş anlamlıdır. O zaman hemen buna bakalım birlikte. Bir durumu, kavramı ya da olayı olduğundan daha önemli. Bakın olduğundan daha önemli yani abartarak diyorum. Ya da olduğundan daha büyük ya da olduğundan daha çok, daha önemsiz, daha küçük, daha az gösteren ifadelerdir. Yani olduğundan daha farklı, daha az veya daha çok gösteren ifadelerdir diyoruz. Örnek verelim. Çocuk o kadar zayıf ki üflesek uçacak. Yani ne kadar zayıf olursa olsun bir çocuğu üfleyince uçmaz. Öyle değil mi? Burada bir abartı söz konusu. Bugün dünya kadar işim var. Çok işiniz olabilir ama dünyanın büyüklüğünde iş söz konusu değildir. Burada da bir abartı söz konusudur. Bundan da bahsettikten sonra size birazcık da Fable'dan bahsedelim arkadaşlar. Fable insanlara ders vermek amacıyla yazılan, insan dışındaki varlıkların konuşturulduğu yazı türüdür. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Bakın insanlara ders vermek amaçlı yazılan ve varlıkların konuşturulduğu yazı türüdür. Yani sadece hayvanlar demek değildir fable. İnsan dışındaki varlıklar, bu bir cansız varlık da olabilir. Fable'larda hayvanlar insanlara özgü davranışları simgeler. Devam edelim. Fable'lar şiir ya da düz yazı şeklinde yazılabilir. Metnin ana düşüncesi fable'ın sonunda mutlaka verilir. Ezop, Beydeba, La Fontaine, Mevlana'nın fable'ları ünlüdür arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bilirsiniz tilki ile karganın hikayesini. Tilki kargayı kandırarak ağzındaki peyniri düşürmesini sağlıyordu. Bu arada aralarında bir konuşma geçiyordu. Bu da bir fable örneğidir diyebiliriz. Şimdi de arkadaşlar söz sanatlarından bahsedelim. Bu arada bu sözcüklerin eş anlamlarını da bilmenizi isterim. Benzetme sözcüğünün eş anlamlısı arkadaşlar teşbihtir. Bunu bilmenizi isterim genel kültür olması açısından. Kişileştirme sözcüğünün eş anlamlısı teşhistir. Konuşturma sözcüğünün eş anlamlısı arkadaşlar intaktır. Ve abartma sözcüğünün eş anlamlısı biraz önce de söylemiştim. Nedir? Mübalağadır. Onu da hemen şuraya yazalım. Mübalağa. Şimdi artık konuyu anlatabiliriz. Arkadaşlar benzetme bir varlığın kendisinden özellikleri daha üstün olan varlıkla ilişkilendirilerek anlatılmasıdır. Benzetme anlatımı etkileyicilik katar. Bakın kendisinden daha üstün bir varlığa benzetiyorsunuz. Örnek verelim. Deniz önümüzde çarşaf gibi dümdüz görünüyordu. Yani denizin dümdüz olmasını çarşafa benzetmiş arkadaşlar. Kişileştirmeye geçelim.
Kişileştirme insana ait özelliklerin insan dışındaki varlıklara verilerek daha etkileyici hale getirilmesi, anlatımı daha etkileyici hale getirmek için kullanılır. Ağaçlar hüzünle boynunu büktü. Arkadaşlar ağaçların üzülme diye bir durumu söz konusu değildir. Üzülmek insanlara özgü bir davranıştır. Fakat bu özellik burada ağaçlara verilerek ne yapılmış? Kişileştirme yapılmış. Konuşturmaya geçecek olursak insan dışındaki varlıkların insan gibi konuşturulduğu söz sanatıdır. Bakın insan dışındaki varlıklar insan gibi konuşturuluyor. Örneğin tüm çiçekler hep bir ağızdan bağırdı. Hoş geldiniz. Çiçeklerin konuşması söz konusu değildir. Eğer konuşuyorsa burada ne vardır? Bir konuşturma sanatı vardır diyebiliriz. Arkadaşlar şuna çok dikkat etmenizi istiyorum. Eğer bir varlık konuştuysa kişileştirme zaten yapılmıştır. Yani konuşan bir varlıkta hem konuşturma sanatı hem kişileştirme sanatı vardır. Fakat her kişileştirme konuşturma değildir. Ağaçlar hüzünle boynunu büktü dediğimizde kişileştirme vardır fakat burada bir konuşturma söz konusu değildir. Fakat çiçeklerin hep birden hoş geldiniz demesi hem bir konuşturmadır. Konuşan bir varlık aynı zamanda ne olmuştur? Kişileşmiştir. Yani konuşturma varsa kesinlikle kişileştirme de vardır ama kişileştirme varsa konuşturma vardır diye bir şey söz konusu değildir. Ve abartmayla devam ediyoruz. Anlatımın daha etkileyici olması ve pekişmesi amacıyla bir olayın ya da kavramın olduğundan daha çok veya az gösterilmesidir. Biraz önce de bahsettik. Öyle derin uyuyor ki kulağının dibinde davul çalsa uyanmaz. Evet, gördüğünüz gibi burada da bir abartma söz konusu. Son olarak arkadaşlar metinde düşüncenin yönünü değiştiren ifadelerden bahsedeceğiz. Ama, fakat, lakin, yalnız veya bir başka deyişle ancak, oysaki, aksine gibi ifadeler düşünceyi olumlu ya da olumsuza yönlendirir. Yani düşüncenin yönünü değiştirir diyebiliriz. Örneğin hepimiz önce çocuk oluruz ama hep böyle kalamayız. Bakın çocuk oluruz dedi, sonra düşüncenin yönü değişti, değişikliğin olacağından bahsediyor. Arkadaşlar bakın burada nedir? Ama ifadesi düşüncemizin yönünü değiştirmek amacıyla kullanılmıştır. Şimdi bununla ilgili isterseniz bir etkinlik yapalım. Verilen cümlelerdeki boşlukları şu ifadelere uygun şekilde yerleştireceğiz. Yapalım isterseniz birlikte. Ağabeyim filmi daha önce izlemişti. Nokta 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 yine de bizimle izledi. Ancak yine de bizimle izledi. Yani buna rağmen diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Buna rağmen. Çünkü daha önce izlemiş ya. Daha önce izlemesine rağmen bizimle izledi diyebiliriz. Ne diyelim? Kek yapmak için mutfağa gittim. Nokta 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 yumurta bitmiş. Ama diyebiliriz değil mi arkadaşlar buraya? Ya da ne var ki yumurta bitmiş. Hepsi aslında aynı anlama geliyor. Burada da amayı kullanabiliriz. Bizi biraz meraklandırmıştı. Nokta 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 gönlümüzü aldı. Ne var ki gönlümüzü aldı? Yalnız gönlümüzü aldı. Ancak gönlümüzü aldı diyebiliriz. Buraya sanki ne var ki daha uygun oluyor diyebiliriz arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Dışarı çıkabilirsin nokta nokta bir şartım var. Yalnız, yalnız bir şartım var diyebiliriz buraya. Hikayenin anlatımı ağırdı ancak konusu dikkat çekiciydi diyerek boşlukları tamamladık. Hepsinde dikkatimizi çeken nokta şu arkadaşlar, bakın ağabeyim filmi daha önce izlemişti fakat izleyen kişi bir daha izlemez diye düşünürken bir bakıyoruz yine bizimle izledi. Buna rağmen ifadesi ne yaptı? Düşüncenin yönünü değiştirdi. Burada dikkat etmemiz gereken nokta budur arkadaşlar. Son etkinliklerle konumuzu tamamlamaya çalışacağız arkadaşlar. Aşağıdaki metinde geçen numaralanmış cümlelerin gerçek mi, hayal mi, abartılı mı olduklarını belirleyip altındaki kutucuklara numaralarını yazalım. Günlerden bir gün yoksul ailenin bir çocuğu olmuş. Arkadaşlar gerçek bir ifadedir. Herhangi bir sıkıntı yok burada. Bir dedik. Bu çocuğu güldükçe yüzünde güller açıyor, ağladıkça inciler saçılıyormuş. Gördüğünüz gibi hayali bir ifadedir. Bu nedenle bunu buraya koyduk. Görenler ona bakmaya doyamıyormuş. Bakın görenler ona bakmaya doyamıyormuş. Gerçek bir ifade olabilir. Herhangi bir sıkıntı var mı? Yok arkadaşlar. O zaman bunu da ne yaptık? Buraya yazdık. Yüzünü görenlerin nasibi kısmeti artıyor, sesini duyanların ömrü uzuyormuş. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi nedir? Bir hayali bir ifade söz konusudur. Yani yüzünü görenlerin kısmeti artıyor, sesini duyanların ömrü uzuyormuş ifadesi biraz sanki gerçek dışı bir ifadeymiş gibi geldi bana. Buna da ne diyelim? Hemen şuraya 4 diyelim. Günler geçmiş, güzel kız büyümüş, halı dokumayı öğrenmiş. Evet, büyümesinde herhangi bir sıkıntı yok. O nedenle buraya ne diyelim? 5 burada olsun. Son cümlemize bakalım. Dokuduğu halılar öyle büyükmüş ki kim otursa yine bir yanı boş kalıyormuş. Yani o kadar büyük halıymış. Burada da gördüğünüz gibi bir abartı söz konusudur diyebiliyoruz. Hemen devam edelim arkadaşlar isterseniz son etkinliğimizle. Aşağıdaki cümlelerde kişileştirme ve konuşturma sanatları kullanıldıysa tik atıyoruz, kullanılmadıysa çarpı işareti koyuyoruz. Kutup yıldızı sevincinden yerinde duramıyormuş. Bakın kutup yıldızının sevinmesi insana özgü bir özelliğin kutup yıldızı verilmesinden dolayı nedir? Kişileştirmedir arkadaşlar. Geliyoruz buraya, minik serçe masalı yarıda keserek şimdi sıra sende demiş. Bakın minik serçenin konuşması da nedir arkadaşlar? Konuşturmadır. Bu şekilde çalışmalarımızı tamamlıyoruz. Farklı farklı konulardan size kısa kısa bahsetmeye çalıştık. Tabii ki de bunlarla ilgili ileride testler çözdüğümüzde daha da iyi pekişeceğini düşünüyorum. O zamana kadar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.